Evet sevgili akrep burçları merhaba. Bu videoyu 2021'de sizleri neler beklediğini anlatmak için çekiyorum. Zor bir yılı geride bıraktık. 2020 yılı biliyorsunuz hepimizi bir şekilde etkiledi. Gökyüzünde astrolojik olarak birçok açı meydana geldi. Gezegenler geri gitti. Tutulmalar çok sert açılar yaptı. Bu da hepimizi bir açıdan etkiledi. Belki sizin için de zor bir yıl olmuş olabilir. Hepimiz için biraz öyleydi açıkçası. Bakalım 2021 2020'ye mi benzeyecek, daha mı iyi olacak? Aslına bakarsanız kesinlikle daha hafif bir yıl geçen seneye göre. Tabii bu yılda bazı etkiler var ama 2020 ile kıyaslandığında biraz daha kolay bir yıl açıkçası. Daha az yorucu diyelim en azından. Şimdi sizleri neler bekliyor bunları anlatacağım. Başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu videoyu izliyorsanız ve henüz kanalıma üye değilseniz üye olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız videolardan haberiniz olur. Ayrıca kanalımın altına 2020 yılı sizin için nasıl geçti, neler yaşadınız, belki videonun sonuna doğru, video bitirdikten sonra onu da paylaşırsanız bizimle sevinirim gerçekten. Ve lütfen bu videoları sosyal medya hesaplarınızdan paylaşın ki daha çok kişiye ulaşalım. Çünkü yıl sonuna kadar 1000 üyeye ulaşmak gibi bir hedefim var. Bana bu konuda yardımcı olursanız çok sevinirim. Evet, gelelim şimdi akrep burçlarına. Akrep burçları için şimdi iki önemli konudan bahsedeceğim. Bir tutulmalar var tabii ki her sene bizi etkiliyor. Bir de bu sene Satürn ve Jüpiter biliyorsunuz burç değiştirdi. Kova burcuna girdi. Bu sizi nasıl etkileyecek? Bundan bahsedeceğim. Gelin önce isterseniz Satürn ve Jüpiter'den bahsedelim. Geçen sene Oğlak burcundaydı bu gezegenler. Bu sene Kova burcuna geçtiler. Kova burcu sizin 4. eviniz. 3'ten 4'e geçtiler. Şimdi 3. evdeyken geçen sene aslında sizi göreceli olarak destekliyordu. Belki yakın çevreniz değişti. Belki evinizi taşıdınız ya da komşularınız değişti belki de, ya da yeni komşularınızdan yeni arkadaşlar edinmiş olabilirsiniz. Kardeşlerinizin, kuzenlerinizin hayatlarında çeşitli gelişmeler olmuş olabilir. Belki onlarla ilgilendiniz. Ama genel olarak hani sizi destekliyordu. Bir yandan da belki de iletişim yeteneğinizi geliştirdiniz. Daha stratejik, daha düşünerek konuşmayı öğrendiniz. İş hayatında veya özel hayatınızda. Ve de yine akrep burçları zaten stratejiktir ama bu oğlaktaki gezegenler de mutlaka size öğretmiştir. Bir yandan da öğretmekle ilgili, yazmakla, konuşmakla ilgili bir iş yapıyorsanız sevgili akrepler, bunun da geçen sene içinde geliştiğini söyleyebiliriz. Geçen sene biraz iletişim üzerine çalıştınız açıkçası. Bu sene durumlar biraz değişiyor. 4. evinize girdiği için şimdi aile hayatınızı etkilemeye başlayacak bu iki gezegen. Satürn ve Jüpiter ikisi de geçen o 2020'deki Oğlak pozisyonuna göre bu sene 2021'de Kova'da çok daha rahat hareket ediyorlar. Daha iyi taraflarını bu gezegenler daha çok gösterecek. Demek ki aile hayatımızda bazı önemli gelişmeler bekleyebiliriz. Yani bunlar olumlu olur diye düşünüyorum. Mesela 2021'de sizin için ev taşıma, ülke değiştirme, şehir değiştirme gibi konular gündemde olabilir. Ev satın alma olabilir. Bunlar taşınma, satın alma, yeni ev arkadaşı edinme olabilir. Böyle gelişmeler olabilir. Veya evinize bir kişi daha sizinle birlikte yaşamaya gelebilir. Bu işte eşiniz olabilir, partneriniz olabilir veya bir ev arkadaşı olabilir. Böyle gelişmeler olabilir. Veya siz birinin evine bu şekilde gitmek durumunda kalabilirsiniz. Aile büyüklerinizle ilgili bazı gelişmeler olabilir. Anneniz babanızla ilgili onlarla biraz daha çok ilgilenmeniz gerekebilir. Bu şimdi Satürn'ün burada olması bir sorumluluk veriyor açıkçası. Bu saydığım konularla ilgili sorumluluklarınız artabilir. Jüpiter de burada mutlu haberler getiriyor, genişleme getiriyor. Demek ki birazcık bu evle ilgili konular vaktinizi alacak ama karşılığında da güzel, sizi mutlu edici gelişmeler olacak. Karlı, dediğim gibi ev alım satımı ile ilgili ise karlı gelişmeler olacak. Ailenizden birinin belki sağlığıyla uğraşmanız gerekebilir ama sonunda çok daha sağlıklı bir hale gelecek yıl içinde bu kişi. Belki böyle bir şey olabilir. Ya da ailenize yeni bir üye girebilir. Eğer yani çocuk yapmayı düşünüyorsanız belki ailenize yeni bir çocuk katılabilir. Hani onun da getirdiği bir mutluluk olabilir. Yani ev içinde genişleme açıkçası. Bu herhangi bir şekilde olabilir. Ev içindeki insan sayısında genişleme. Büyük ihtimal sizin yaşayacağınız önemli konulardan biri olacak ve birçok dikkatinizi de bu alana vereceğiniz bir yıl olacak açıkçası. Evlenmek için de yine güzel bir etki diye düşünüyorum. Ama bu evlenmek tabii ki biraz daha geleneksel anlamda evlenmek olarak geçiyor. Çünkü eve yeni birinin gelmesi. Ama yani aynı evde yaşamak da bir diğer tezahürde olabilir açıkçası bu açının. Bu etkiyi yaparken Jüpiter sadece Mayıs'la Temmuz arasında Balık burcuna bir giriyor, geri çıkıyor. Bunu da anlatmak istedim çünkü sizin için 5. eve geçecek o 3 ay için sadece. Ve bu 5. evdeyken size yeni bir aşk getirebilir. Aşk hayatınızı kesinlikle canlandıracaktır. Özellikle Ekim ayında doğan akrepleri bu 3 ay içinde etkileyecektir. Veya yükselen burcu 0 ile 10 derece arası olan akrepleri 0 ile 8 derece diyelim, 10 belki biraz fazla olur. Diğer akrepler de üzülmesin, onları da 2022'de gelecek. Gerçekten aşk hayatını canlandıran bir etki var orada. Yine çocuk sahibi olmayı destekleyen bir etki var. Balık burcu zaten bereketlidir. Hani orada ikiz çocuk bile olma durumu olabilir açıkçası bu dönemde veya gelecek yıl dediğim gibi.
Bir diğer açı da Satürn'le Uranüs arasında bir kare var yıl boyunca. İşte bu sizi biraz etkileyebilir eğer gene söylediğim gibi Ekim ayında doğan bir akrep burcuysanız veya yükseleniniz veya ayınız 0 ile 8 derece arasındaki 0 ile 8 değil aslında, belki 5 ile 10 derece arasındaki akrepleri bu biraz daha etkileyebilir. Burada şimdi nasıl bir etkisi var? Dediğim gibi Satürn aile evinizdeydi. Uranüs de sizin eş evinizde, eş ve ilişkiler evinizde. Bu uzun süredir burada Uranüs. Belki ilişkileriniz, uzun süren ilişkilerinizi aniden bitirdi. Boşanmalara sebep oldu. Bu geçtiğimiz 3-4 yıldır orada seyahat ediyor. Bu sene yine böyle ani gelişmeler var. Aniden ayrılıklar getirebileceği gibi aniden birleşmeler de getirebilir. Yine burada Satürn'le kare yapması biraz evle, yani ailenizle seçtiğiniz kişi arasında bir uyumsuzluk olması, onların ikisinin birbirinden biraz mutsuz olmasını gösterebilir. İki, ailenizin eşinize tartışması yüzünden siz böyle arada kalabilirsiniz. Hani bu tür bir sıkıntı yaşayabilirsiniz 2021 yılında. Bu etki de Ocak sonu, Şubat başı, Haziran, Temmuz ve Aralık aylarında görünüyor. Sizi en çok etkileyecek olan daha çok Aralık ayındaki etki. Sizi gerçekten etkiliyor. Çünkü Mars da Akrep Burcu'nda, yani bu kavgaya siz de giriyorsunuz Aralık ayında. Öyle bir biraz stresli bir açı var o dönemde. Sakin kalmak burada size önereceğim şey, eğer böyle bir konuyla karşılaşırsanız sakin kalmanız sizin için en doğrusu olacaktır ve biraz aniden değil de mesela provoke olduğunuzda, biri sizi tahrik ettiğinde bile bir süre düşünüp belki bir gün sonra cevap verme ya da o an cevap vermeme en azından sizi sakin kılarsa daha mantıklı yaklaşırsınız ve bütün bu gemileri yakma etkisi var. Hani ayrılık getirmemesi için bu açının birazcık daha sakin kalmakta fayda var sevgili akrep burçları. Eğer bu etki sizi etkilerse. Biraz yeni ile eskinin çatışması var. Yani aileniz eskiyi temsil ediyor. Sevgiliniz, eşiniz yeniyi temsil ediyor ve ikisinin arasında birbirini bir beğenmeme ve uyuşmama durumları olabilir açıkçası. Evet, şimdi birazcık da tutulmalardan bahsedelim. Tutulmalar bu sene daha çok yay ve ikizler hattında olacak. Sizi nasıl etkileyecek bu yay ve ikizler hattındaki tutulmalar? Sizin para evlerinizi etkiliyor. Demek ki 2021'de parayla ilgili konular gündeminizde olacak. Ama gökyüzü size diyor ki kendi gelirlerinizi arttırmak için paralamayın kendinizi, çünkü o biraz daha zor olacak. Benim size tavsiyem diğer Yengeç burcu için de bunu ben söyledim. Size tavsiyem burada birazcık Yardım istemeyi öğrenin. Yani karşı taraftan da isteyin, eşiniz olabilir, partneriniz olabilir, ailenizden olabilir. Maddi manevi yardım istemekten çekinmeyin. Çünkü bu sene destekleneceğiniz görünüyor. Yardım isterseniz cevap alacağınız görünüyor. Her şeyi kendiniz yapmaya çalışmayın. Birazcık da başkalarından yardım alarak, destek alarak ilerlemeye çalışın. O zaman evren sizi daha çok destekleyecektir bu seneki açılara göre. İlk tutulma 26 Mayıs'ta Yay burcunda bir ay tutulması. Bu gelirlerinizle ilgili, kazançlarınızla ilgili bir kapının kapandığını gösteriyor. Ve kapanan bu kapının yerine de dediğim gibi başka bir kapı açılıyor. Bu başka kapı ortakla yapılan bir iş de olabilir. Ortaklıklı bir iş kurma gibi bir durum da olabilir. Bir ortak kişiyle. Veya eşinizin maddi desteğini görme şeklinde de olabilir. Veya ailenizin maddi desteğini görme şeklinde bir durumla karşılaşabilirsiniz Mayıs-Haziran aylarında. Haziran ayında da yine destekleyici bir tutulma var. Bu tutulma özellikle aileden veya evde birlikte yaşadığınız kişiden gelen desteği gösteriyor maddi olarak. Bu alana yönelirseniz daha mantıklı bir hareket yapmış olursunuz. Yine burada bir şey daha söylüyor. Bu maddi durumunuzla ilgili gelişmeler olurken çok fazla duygusal davranmayın diyor. Yani duygularınıza yenilip de ne bileyim bir insanla beraber olursunuz, bütün paranızı ona harcarsınız. Bunu yapmayın. Pahalı hediyeler almayın. Çocuklarınıza gereğinden fazla, yani onları çok aşırı şımartacak derecede yüksek meblağlı hediyeler almayın. Biraz bütçenize dikkat edin diyor açıkçası gökyüzü size. Hani zevkiniz için para harcayabilirsiniz ama bunu çok abartmayın diyor. Yani böyle bir de durum var. 19 Kasım'da parçalı bir ay tutulması var. 27 derece boğada. Bu önemli sizin için. Bu 2022'de daha da önem kazanacak. Bu sizin evlilik evinizdeki ilk tutulma Kasım'ın 19'unda gerçekleşiyor. Akrepler için 2022 evlenme ihtimallerinin çok artacağı bir yıl olacak. Bunun ilk işaretlerini de bu Kasım'ın 19'undaki tutulma esnasında görebilirsiniz. Özellikle doğum gününüz bu tarihe yakınsa daha da etkilenirsiniz. Bu tutulmayla beraber işte çok güzel etkiler alıyor. Sizin 3. evinizden etki alıyor. Demek ki tatlı dilinizle etkileyeceğiniz bir kişi var. 5. evinizden, aşk evinizden destek alıyor. Gerçekten yani Venüs'ün de burada olması tatlı dilinizle yılanı deliğinden çıkaracağınızı gösteriyor. Bu illa evlenme, hani o gün nikah kıyacağım gibi düşünmeyin. Bu da olası ama daha çok belki evleneceğiniz insanla tanışma veya beraber olduğunuz kişiyle ilişkinizin bir adım ileriye daha ciddiye taşınması gibi durumlar olabilir bu Kasım ayından itibaren açıkçası akrepler için eğer böyle bir niyetiniz varsa güzel gelişmeler olabilir. Evli olan akrepler içinse biraz daha evliliklerinin yani eşlerin hayatında önemli bir gelişmenin olması veya aranızdaki ilişkinin bir kavga varsa düzelmesi, daha mutlu olmanız, daha romantik bir duygularınızın daha iyi bir pozisyona gelmesi, aranızdaki ilişkinin sıcaklaşması şeklinde de olabilir. Kasım'ın 19'u, bunu bir yerde işaretleyebilirsiniz. Bu sizin için önemli bir tarih. Evet, son tutulmamızsa yine başladığımız gibi yine Yay burcuyla bitiriyoruz. O da yine ikinci evinizde bir yeni başlangıç var. Demek ki yaz aylarında Mayıs gibi eğer bir gelir kapınızı kaybederseniz bu yıl sonunda Aralık ayında yeni bir işe başlama durumunuz olabilir. Bu uzun vadeli bir iş olacak. Evden yapabileceğiniz bir iş olabilir. Bunu da destekliyor gökyüzü. Evden yapabileceğiniz bir iş olabilir. Ve bu uzun vadeli bir iş olacak. Dediğim gibi girdiğinizde uzun yıllar çalışacaksınız veya kendi işinizde de uzun yıllar buradan gelir elde edeceğiniz bir kapıya giriyorsunuz diyebilirim sevgili akrepler. Evet, tutulmalar gördüğünüz gibi daha çok maddi alanlarda sizi etkiliyor. Kasım tutulması hariç o daha çok ilişkilerle ilgili etkiliyor size. Genel olarak bu Satürn'le Uranüs arasındaki kareyi birazcık dengeleyebilirseniz onun dışında genel olarak çok kötü bir yıl değil sizler için. Destekleyici tutulmalar da var. Gelirlerinizi dediğim gibi biraz ben değil biz deme yılı sizin için de, özellikle maddi konularda biraz yardım istemeye şey yapın, çekinmeyin derim ben size eğer ihtiyacınız olursa. Şimdi son olarak da bir gerilemelerden, gezegen gerilemelerinden bahsedelim. Bireysel gezegenlerin bu sene neyse ki Venüs ve Mars gerilemiyor. Onu 2020'de onlar da geriledi. Onlar da sizi zorladı. Özellikle Mars yönetici gezegeniniz olduğu için. Bu sene sadece Merkür geriliyor. 3 kere Şubat, Haziran ve Ekim aylarında geriliyor. Sizin 4. 8. ve 12. evlerinizde. Bunların içerisinde en çok dikkat etmeniz gereken Şubat ayındaki gerileme. Ev içinde, aile içinde yanlış anlaşılmalara, söylediklerinizin birbirinizi yanlış anlamalara, kavgalara sebep olabilir. Hani burada biraz daha bir düşünüp bir konuşmak ve karşı tarafı iyice dinlemek ve birbirinizi tam olarak anladığınızdan emin olmak burada çözüm gibi duruyor aile bireyleriyle. Hani bu dönemde biraz aile bireyleriyle ilişkilerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Yine bu dönemde hani ilginç bir şey olarak böyle ailenizle ilgili hiç bilmediğiniz bir sırrı da öğrenebilirsiniz ve şaşırabilirsiniz sevgili akrepler. Bu da biraz bonus konusu. Bu geri gitmelerin. Evet, veya ailenizden biri sizi ziyarete de gelebilir. Bakın bu da güzel, olumlu bir şeyi olabilir bu etkinin. Evet, sizin için genel olarak böyle Akrep Burçları 2021 yılı. Tabii ki Aylık videoları çekmeye devam edeceğim. Akrep Burcu'nun özellikleriyle ilgili videolar da koymayı düşünüyorum 2021'de. Bütün bunları merak ediyorsanız size tavsiyem kanalıma üye olun. Videolardan haberiniz olsun. Videoları beğenin. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok sevinirim. Gerçekten kanalımın tanıtımında çok faydası olur. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. 2021 yılında 20'ye göre dediğim gibi daha rahat bir yıl. En azından enerjiniz yüksek olacak bu yıl kesinlikle. Biraz ilerlemek daha kolay olacak açıkçası. Yıl sonuna doğru aşk var. Yaz aylarında aşk olabilir. Yılın genelinde ise birazcık daha ailemizle ilgileniyoruz. Onlarla ilgili gündemler var ve gelirlerle ilgili de dediğimiz gibi yardım almak, karşı tarafla ortak bir iş yapmak, ortak gelirler elde etmekle ilgili şansınız var. Evet, harika bir yıl olsun sizler için de sevgili akrep burçları. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.